Veli, Zeynep Hanım kızımızı sevdiğini zannediyordu.
Alo Cansız.
Onu kurtaracağını zannediyordu. E oğlum o zaman söyleseydin ya ölüsü dirisi fark etmez diye.
Sakın! Sakın! Sakın bir şey yapma. Sana yardım edeceğim.
Ama geç kaldım Veli. Çok geç kaldım. Neyse. Seni unutmayacağım. Seni mutlaka bulacağım ve geri döndüğümde yalnız döneceğim. Zeynep kızımız olmadan.
Hayır, hayır. Hayır. Zeynep'e bir şey yapma. Zeynep'e bir şey yapma. Geç değil. Geç değil. Ben ben her şeyi ayarlıyorum, tamam mı? Buradan gitmiş olacaksın.
Kadir'le bir oyun mu oynuyorsunuz?
Oyun falan yok. Oyun falan yok. Kadir annesinin öldüğünü öğrendi. Daha doğrusu annesinin öldüğünü kabullendi. Kadir perişan halde. Çok acı çekiyor. Onu hiç bu kadar dağılmış görmemiştim. Bak dinle beni. Bu halde Kadir hiçbir şey yapamaz. Anlıyor musun? O yüzden oyun falan yok. Ben bu işte yalnızım. Sana yalvarıyorum. Sana yalvarıyorum, Zeynep'e bir şey yapma.
Veli, seni ilk defa yalvarırken görüyorum. Aşk dedikleri böyle bir şey mi? Yoksa sen normalde kimseye yalvarmazsın. Ben de normalde kimseye ikinci bir şans vermem. Ama olağanüstü bir durum var madem. Sana bir şans daha tanıyorum. Beş saatim var. Beş saat içinde bana mükemmel bir kaçış planı hazırlamazsan kız havaya uçar.
Tamam. Tamam, beş saat benim için yeterli. Hiç sorun değil. Hiç merak etme. Buradan gideceksin. Duydun mu beni?
Sen de kızı almış olacaksın.
Diri.
Tabii, tabii diri.
Evet, diri.
Ha böyle söylemezsem sonra uğraşmaz. Şimdi de saati ayarlayalım.
Bomba konusunda çok iyi olduğumu söylemiş miydim? Rusların tezgahından bu becerim sayesinde kurtuldunuz da hayatta kaldınız. O zamanlar çok seviyordum oğlum. Ah, ne günlerdi o.
Hastasın.
Evet, bu hastalık beni öldürmez. Ama seni öldürür.
Tamam, o zaman hemen klavye space'i açayım.
Alo.
Tayfun neredesiniz?
Abi dediğin gibi Veli'yi takip ediyoruz.
Tamam, şimdi o nerede?
Marina'da abi.
Oğlum dikkat et, cansızın kaçışını hazırlıyordur ha. Uyanmasın.
Tamam abi, sen merak etme.
Tamam haydi.
Tekne hazır. Evrakları da teknede teslim edecekler. Geri kalanını da yüz yüze halledeceğiz. Yerini söyle.
Çocuklar sana konum atarlar.
Bundan sonrası bende.
Sizi takip ediyoruz.
Siz şubeye dönüyorsunuz. Ben tek başıma gidiyorum.
Başkomiserim.
Oğlum şubeye dönüyorsunuz. Tek başıma gidiyorum ben. Haydi.
Baş üstüne.